Günaydın sevgili seyirciler. TRT Haber ekranlarında hava durumuna ait tahminlerle karşınızdayız. Bugün yurdumuz geneli parçalı bulutlu olacak ancak sonra sağanak yağış, yerel sağanak yağış etkili olabilir diyelim. Yurdumuzun grafiği bu şekilde. İç kesimlerde yine güneşi göreceğiz. Bol bol Marmara bölgesi de çok bulutlu. İstanbul'da bugünün en yüksek sıcaklığı 14, Bursa'da 19 derece olacak. Kocaeli'de 17, Tekirdağ'da da günün en yüksek sıcaklığının 14 derece olacağını paylaşalım sizlerle. Bilecik bölgenin soğuk illerinden en yüksek sıcaklık değeri 15 derece olarak ölçülüyor. Soğuk havaya rağmen yine de yüksek sıcaklık değerlerini görüyoruz Şubat ayı için. İzmir'de günün en yüksek sıcaklığı 18 derece, sağanak yağış görüleceğini söyledik İzmir için. Afyonkarahisar'da ve Uşak'ta da termometreler bugün 13 dereceyi gösterecek. Akdeniz bölgesinde parçalı çok bulutlu. Antalya'da 19, Adana'da, Mersin'de 21 dereceyi görüyoruz. Osmaniye'ye baktığımızda 20 derece, Isparta'da 14 derece olacak bugünün sıcaklığı. İç Anadolu bölgesinde çok bulutlu. Ankara'da 13 derece ki hafta sonuna baktığımızda 2-3 dereceye varan sıcaklık artışlarını yaşamak mümkün. Yozgat'ta bugün 9 dereceyi görüyoruz. Aksaray'da da 13 dereceyi gösterecek termometreler. Karadeniz bölgesine baktığımızda parçalı çok bulutlu. Rize, Gümüşhane ve Artvin yağmurlu. Bayburt karla karışık yağmurlu olacak. Devam edelim. Karadeniz bölgesinde Samsun'da günün en yüksek sıcaklığı 14 derece. Trabzon'da, Ordu'da 12 dereceyi göreceğiz. Çorum'a baktığımızda Giresun'la birlikte 12 derece yine günün en yüksek sıcaklığı olarak yansıyor. Amasya'da 14, Bolu'da, Karabük'te 12 derece olarak ölçülecek sıcaklık değeri. Gümüşhane'de de 11 dereceyi yaşıyor olacak Gümüşhaneliler. Devam edelim. Doğu Anadolu bölgesi yağmurlu olacak sevgili seyirciler. Van ve Hakkari karla karışık yağmur. Erzurum, Ağrı, Kars ve Ardahan kar yağışı. Sıcaklıklara baktığımızda Erzurum'da günün en yüksek sıcaklığı 5 derece olarak ölçülürken Muş'ta sıcaklık değeri 8 derece olacak. Yine Bitlis'te 4, Kars'ta 5 dereceyi görüyoruz. Tunceli'de ve Erzincan'da da sıcaklık değeri 10 derece olarak yansıyacak termometreleri. Güneydoğu Anadolu bölgesinde yağmurlu. Gaziantep, Şanlıurfa, Adıyaman ve Kilis çok bulutlu. Gaziantep'te 13 dereceyi görüyoruz. Diyarbakır'da, Adıyaman'da 14 derece ölçülecek sıcaklık. Batman'da ise bugünün en yüksek